Evet, gelsin işte. Geçen gün bizim küçük oğlan da Mustafa tıpı kazandı. Geziyordu okuyacak o da. Ha, aynen. Ya asıl geçen gün ne oldu biliyor musun? Bak. Galatasaray Hatayspor maçına 1.5 üstü gelir diye para yatırdım. Adamlar 4-2 yenildi ya.
Unutma eski dostum. Futbol demek beklentilerin üstüne geçmek değildir. Futbol bir yaşam tarzıdır. Futbol bir geçim kaynağıdır. 1,5 sana göre küçük bir sayı bile olsa bazen futbolda buna katlanmak gerekir.
Ne diyorsun ağzına sıçayım ya. Oo, kimleri görüyorum?
Ben geldim.
Hoş geldin diyor.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Geç otur istersen.
Tam da karanlık maddeden bahsediyorduk. Karanlık mı? Niye karanlık la bu? Karanlık madde ya. Bilmem hani şeyin şurada vardı ya, şeyin şöyle bomba fırladı, evrenin %45'inden ele geçiriyorlar falan. Bilirsin geçen gün anlattık ya.
Jandarma. Ne jandarması ya? Ben sahte kimlikle geldim. Sahte kimlikle. Sorun olmaz değil mi ya? Dur. Ne getirdin dedin? Sahte kimlik mi? Burası gitgide garipleşiyor.
Yani kusura bakmayın, yolda gelirken aranıyoruz biraz. Neyse tamam, konuya geri dönelim. Onları durdurmamızın tek bir yolu olabilir. Karanlık maddeyi ele geçirmek. Ve sende olduğunu düşünüyorum. Maddeyi getirdim. Ama sana önce bir soru sormam lazım. Sana güvenebilir miyim bilmiyorum. Bu sene Premier Lig'de kim şampiyon olacak? Sana güveniyorum. Al bunu. Düşündüğünden fazla gerçek. Ve daha fazla oynamaya devam edersen götünde patlayacak.
Bu sadece bir savun parçası. Bunun için seçilmiş kişi lazım. Seçilmiş kişi tanıyor musun?
Yok, tabii ki de. Bunlardan aldım sanıyorsunuz. Seçilmiş kişi tanımaz olur muyum? Dostum seni çağırıyorlar. Ha, seçilmiş kişisin. Yani biz agalarla bekliyoruz. Ha, sen de yakın. Ha tamam, Allah kabul etsin. Ya beyler işte cuma namazındaymış. Birazdan gelir herhalde.
Çok beklettim mi? Nasıl bu kadar hızlı kıldım? Tek secdede 2 rekat. Birkaç tane eski dostu kurtardım o kadar.